Selamün aleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana Diyar Konya'dan kucak dolusu selamlar. Şöyle kucak dolusu çiçekli günler diliyorum değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerin karşısına şöyle güzeller güzeli kızlarım, dikenler tacımla geldim. Rengarenk kızlarımla geldim arkadaşlar. Aynı renk cümbüşü gibi bakın. Bu şekilde pembiş pembiş açan, güzelleşen dikenler tacım. Bunları ben geçen yıldan ekmiştim hatırlıyorsanız arkadaşlar. Şöyle düşen dalını da alalım. Bakın bu da sarı kızım. Annesinin tatlı kızı da fıstık kızı. Arkadaşlar görüyor musunuz nasıl güzelleşti benim güzeller güzeli sarı kızım. Hepsi ayrı güzel arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu da zaten şunla şu kardeş, ikisini aynı saksıdan ayırmıştım arkadaşlar. Şu iki dikenler tacımda kırmızı. Renkleri biraz farklı çıkıyor ama bakın zaten yok. Renkleri de tam çıkıyormuş. Bakın bu şekilde kırmızı arkadaşlar. Kıpkırmızı açacak inşallah. Biraz daha büyüyünce. Evet, bugün sizlere dikenler tacı ile geldim. Dikenler tacı nerede durmalı? Nasıl olmalı? Nasıl vitaminler veririz? Çiçek açtırırız? Güneşi nasıl sever arkadaşlar? Bugün sizlere konumuz dikenler tacının konumu ve çiçek açması. Evet, dikenler tacı arkadaşlar toprak seçimi yapmaz. Bahçe toprağı da olur, çiçek toprağı da olur. Her türlü toprakta gelişen, bu şekilde güzelleşen dikenler tacı sizlerin de olabilir arkadaşlar. Evet, şu güzelliğime bakar mısınız? Dikenler tacının sulamasına gelirsek ben toprağı kurudukça su veriyorum arkadaşlar. Ayda bir kere muhakkak vitamin verin. Eğer vitamin vermezseniz ki ben bu biraz şöyle çiçeklerimi ihmal ettim. Gördüğünüz gibi bu şekilde dallarında, yapraklarında sararmalar başladı. Bu da demek oluyor ki benim vitamine ihtiyacım var diye sinyal veriyor arkadaşlar. Çünkü benim çiçeklerimin güneşi iyi. Dikenler tacı ne kadar güneş almalı arkadaşlar ve güneşi ne kadar güzel alırsa nasıl çiçek açar. Benim dikenler tacım sabahtan öğleye kadar 4-5 saat rahat güneş alıyor. Sabah güneşini alıyor arkadaşlar. Dikenler tacı için maksimum güneş saati, yani en az şöyle günde 5-6 saat güneş almalı ki bu şekilde sizlere çiçek açmalı. Bakın benimki 4-5 saat aldığı için benim çiçeklerime, benim dikenler tacıma yetiyor arkadaşlar bu güneş. Tabi biraz daha fazla olursa daha daha güzel olur. Daha daha coşkulu bir şekilde çiçek açar. Evet, şu fıstık kızımı görüyor musunuz?
Toprağını ise kurudukça su veriyorum arkadaşlar. Şimdi cam önüne koyuyorum. Kışın direkt güneşte cam önüne koyuyorum. Yani perde arkası gelen güneşte falan değil. Cam önüne aldım. Camdan gelen direkt güneşi alsın diye. Çünkü sıcağı ve güneşi çok seviyor dikenler tacı. Ona göre de rengini daha güzel koyu bir şekilde alıyor. Bakın bu da kırmızı kızım. Annesinin fıstıkı. Bunlar daha yeni arkadaşlar. Yeni ektim. İnşallah büyüyecek. Bu güzel kızlarım gibi coşkulu coşkulu güzel güzel açacak Allah izin verirse. Evet, her ay bunlara muhakkak şöyle vitamin bir kür yapmalıyız ki arkadaşlar çiçeklerimizin vitamine ve küre desteğe ihtiyacı var. Niye derseniz suladıkça bu su ile vitamini koyup gidiyor arkadaşlar. Toprağımızda güç kalmıyor. Toprağımıza ekstra vitaminler vererek toprağımızı ve çiçeğimizi güçlendirmemiz lazım. Pekala ben bugün ne kürü vereceğim sizlere onu göstereyim. Bakın ben akşamdan şöyle 3-4 tane ceviz kabuğunu suya attım. Bu şekilde suda beklettim arkadaşlar. Şöyle 1 litre suya 3-4 tane ceviz kabuğu, bildiğimiz cevizin kabuğu arkadaşlar. Bakın gözüküyor zaten. Nasıl cevizin kendisi çok faydalı ise kabuğu da çok faydalı arkadaşlar. Araştırabilirsiniz. Çok çok vitaminli cevizin kabuğu. Bu şekilde suda bekleterek, hatta bizler bile içsek sabah aç karnına, bizlere bile çok çok şifa kaynağı arkadaşlar. Bunu araştırabilirsiniz. Evet, ben böyle bugün dikenler tacıma şöyle bir gece öncesinden beklettiğim ceviz kabuğunun suyunu vereceğim. Şöyle birer çay bardağı gelecek şekilde arkadaşlar. Bu şekilde güzel kızlarıma ceviz kabuklu suyu vereceğim, şifa olsun diyerekten. Siz de muhakkak ayda bir kere ceviz kabuğu verebilirsiniz. 3 ayda bir şeker verebilirsiniz. Her saksıya bir çay kaşığı şeker epeleyebilirsiniz. 3 ayda bir. Bu şekilde çok güzel coşkulu çiçekler açar arkadaşlar. Dikenler tacı şekeri de çok sever. Ama 3 ayda bir, ama dozu ona göre olmalı. Bakın şöyle ben görmüş olduğunuz gibi ceviz kabuklu suyumu veriyorum. Cevizi kabuğunu suya ısladım. Bakın gözüküyor arkadaşlar. Ve ben bunu bir gece beklettim. Bu şekilde biraz biraz çiçeklerime ikram ediyorum. Eksilen vitaminini, suladıkça eksilen vitaminini bu şekilde takviye edeceğiz arkadaşlar. O zaman çiçeklerimiz daha güzel olacak ve daha sağlıklı, sağlıklı bir şekilde büyüyecek. Bu da benim pembiş kızım. Annesinin fıstık kızı da tatlı kızı. Şöyle bu güzel kızıma da dökelim arkadaşlar. İkram edelim. Şifa olsun.
Bu ceviz kabuklarıyla ilgili dikenler tacımı suladıktan sonra tekrar bir tane daha bir püf nokta söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın şu şekilde son dikenler tacıma da veriyorum. Bakın bu şekilde kalan da bu güzel kızıma ikram edeyim. Şifa olsun. Evet. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ben dikenler tacıma ceviz kabuğunu bir gece öncesinden ıslattığım ve dinlendirdiğim suyu ikram ettim arkadaşlar. Peki bu kalan ceviz kabuğunu ne yapacağım? Bakın bu kalan ceviz kabuğunu ne yapacağım? Ben bunu şöyle dışarıya veyahut da evin bir köşesine serip bu ceviz kabuklarını kurutacağım. Tamamen kurutacağım arkadaşlar. Kuruttuktan sonra çiçek ekerken saksılarımızın dibine drenaj olarak uygulayacağım. Bu da ne demek oluyordur? Her zamanki gibi drenaj uyguluyorum ya ben arkadaşlar çiçek ekerken. Suyumuzu alta alacak, çiçeğimizin kökü sudan kurtulacak ve çiçeğimizi koruyacak. Aynı zamanda da ceviz kabuğu olduğu için çiçeğimize tam bir vitamin deposu olacak arkadaşlar. Bu şekilde kullanmış olduğunuz ceviz kabuklarınızı çöpe atmayın. Suda dinlendirin. Ondan sonra çiçeklerinizi suladıktan sonra tekrar kurutun. Saksılarınızın dibinde drenaj olarak uygulayın arkadaşlar. Muhteşem bir şifa deposudur ceviz kabuğu. Evet, bugün sizlere ceviz kabuğunun faydasından ve çiçeklerime ikram ettiğim ceviz kabuğundan bahsettim. Bu güzel dikenler tacı kızımdan. Hepinize teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Hepinize Mevlana diyarına şöyle kucak dolusu selamlar, kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.